Kepez Belediyesi eskiyen ekmek büfelerini yenileyerek estetik ve ekonomik bir dönüşüm sağlıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü atölyesinde üretilen kırmızı beyaz renkli yeni büfeler Kepez'e modern bir görünüm kazandıracak.
Kepez değişim ve dönüşüm içerisinde yüz yetmiş altı tane bizim büfemiz var. Bu yüz yetmiş altı büfenin de baktığınız zaman gerçekten iç açıcı değil. Tabii bunlar da bizim vitrinlerimiz. Ekmek büfelerimizi artık biz üç hale getireceğiz. Bir tanesi normal ekmek büfesi. Gerçekten ihtiyaç sahibi, dezavantajlı grupların kullanabileceği, sadece ekmeğin satılabileceği. Diğeri daha orta boyut bir büfe. Diğeri de parkların içerisine yapacaklarımız. Biz şu gördüğünüz büfeyi dışarıdan fiyat aldı arkadaşlarımız. dört yüz bin artı K D V gibi bir rakam gelmişti. Bizim de arkadaşlarımız, atölyemiz gerçekten çok güçlüdür. Kendimiz yaptık biz bunu. Şu andaki maliyeti yüz on bin lira civarında. Fakat seri yaptığımızda biz bunu doksana falan düşürürüz. Yani bu ne demektir? Yine bir tasarruf, dörtte bir fiyatına biz bunları imal edeceğiz. Bu bizim için hem maddi anlamda hem de görsel anlamda çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Hayırlı olsun Kepez halkına diyorum.